Sevgili öğrenciler, şimdi hazırlamış olduğumuz tablodaki rakamların değişikliklerine bakalım. 23 Nisan olduğu için onu kırmızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradaki cumartesi pazarı da değiştirelim. Filkaların yanında T harfi var. Oraya geliyorsunuz. Yine onu da kırmızı yaptık. Cumartesi pazarı da. Dilersek yazılarımızı seçip buradan bold da yapabiliyoruz. Ctrl T deyip Type menüsü çıkar. Bold olarak da onu yaptık. Genç arkadaşlarım, şimdi solda hazırlamış olduğumuz dikdörtgenin içerisine fotoğraf yerleştireceğim. Nisan ayı ile ilgili. Nisan ayında erguvanlar olur değil mi? Bir erguvan atalım buraya. File Place'ten atabiliriz ya da Ctrl D kısa yolu. Ctrl D. Benim burada hazırlamış olduğum daha önce. Aç diyorum. Direkt otomatikman geldi. Onu hazırlamış olduğum bu alanın içerisine yerleştirmek istiyorum. Ctrl Shift A C dedim ve otomatikman yerleşti. Şimdi gene Type menüsüne geliyorum. Type'tan yazı alanımı çizdim. Onun içerisinde hazırlamış olduğum yazıyı yazacağım. Evet, daha önce hazırlamış olduğum yazıyı ben direkt olarak Ctrl C ve Ctrl V ile bu yazı alanının içerisinde aktarıyorum. Ama siz bunu kendiniz yazacaksınız. Kısa zaman almamak için ben böyle uygulama yapıyorum. Kenarlarda yine kırmızı kare çıkmış olabilir. Biraz açarsanız genişler o. Sizi şaşırtmasın. En sonunda şuraya bir sloganımızı ekleyelim. En üstte Evde Kal Türkiye, Ctrl C diyoruz sloganımızı ve sağ klikle Paste in Place dediğimiz zaman otomatikman oraya yerleşir. Evet, Nisan ayını hazırlamış olduk. Diğer ayları da siz hazırlayacaksınız. Ancak öncelik bir sonraki çalışmada size masterlamayı öğrettikten sonra siz diğer ayları otomatikman diğer sayfalarda aktaracaksınız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.